Ormanlar yanarsa eğer hayvanların elleri yok olur. Eğer ağaçlar da öksüz kalır. Ormanımızı temiz tutalım. Ağaçlar yoksa üzülür. Haydi başlayalım temizliğe. Bakın. Bu kapak var ya çöpe. Bu ne bu? Çöpe. Bu çöpe. Oy, Allah. Ne yapacağım ben şimdi? Onlar yüzünden ormanlarımız yanabilir. O yüzden çöpe. Bu da çok kötü bir şey. Dondurma. Eldivenlerim ıslandı. Çöpe. Bu çöpleri toplamamız 30 dakika aldı. Herkes haftada bir gün çöpsün. Eğer temiz tutarsak o hayvanlarla ve ağaçlar daha iyi yaşar. Görüşürüz.